Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte mod, modlu demeyeyim de e, glitchli bir tane e, şey kostüm yapacağız arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi üstümde olan kostümü yapacağız. Çok kolay bir tane e, yapacağımızı düşünüyorum. Her neyse uzatmadan hemen başlayayım. Şuradan Brawl Stars'a giriyoruz. Buradan geldiğimiz gibi şuradan Workshirts'ten altıncı sıradakini alıyoruz arkadaşlar. Ardından şapkaları gelip buradan e, Caps Forward'dan otuz altıncı sıradakini alıyoruz arkadaşlar. Ama şapkayı giymiyoruz arkadaşlar. Style'dan Accessories öyle e, şapkayı almıyoruz. Şöyle şapkayı almıyoruz arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Shoes'tan Sneakers, oradan otuz dördüncü sıradakini alıyoruz.
We've got the biggest selection in San Andreas.
Sonra pantolonumuz değişecek. Aa neden değiş-, değişti falan diyorsanız buradan Pants'ten, Jeans'ten otuz altıncı sıradakini alıyoruz arkadaşlar. Sonra pantolonumuz değişiyor işte. Sonra buradan gelip gözlüklerden Sport Glasses, buradan arkadaşlar gelip dokuzuncu sıradakini alıyoruz. Ee, aldıktan sonra Style'dan Accessories, buradan bunu böylece kaybediyoruz arkadaşlar. Ardından buradan çıkabiliriz.
Thanks. Have a nice day.
Buradan çıktıktan sonra arkadaşlar maskeciye gidiyoruz. Maskecide ne yapacağınızı hemen göstereceğim. Bu arada size bir duyuru e, yapayım arkadaşlar. Şimdi e, biz hani böyle videolar atıyoruz ya arkadaşlar. Böyle abone olmayanlar var. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Neyse şimdi e, devam edelim. Buradan maskeciye geliriz arkadaşlar. Buradan Skin Mask'a geliyoruz. Tövbe tövbe. Buradan ee, sekizinci sıradakini alıyoruz. Tabii ben de alayım hemen. Pardon. Skin Mask'tan dokuzuncu sırada mıydı? Yok, sekizinci sıradaki arkadaşlar. Sonra bunu kaydetmemize gerek yok şimdilik. Kaydettiyseniz boşuna edersiniz ya ama şimdilik. Yani etseniz de olur, etmeseniz de olur ama boşuna ediyorsunuz. En sonunda hemen yaparsınız zaten. Neyse. Şimdi buradan teleskoba geliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi mavi teleskop var. Bu neden buradan böyle atlıyor ben de bilmiyorum bu arada. Buradan teleskoba doğru. E, bu arada gözlüğümüz falan olmayacak zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Teleskoba doğru koşacağız. Sağ tıka basacağız. Bir saniyeliğine falan karakterimiz duracak. O sırada Style'dan Accessories gözlüğümüzü ve şapkamızı takacağız arkadaşlar. Ve bundan sonra da kaydederek bitirmek kalıyor. Neyse hemen yapayım size de. Bu arada bankadaki paranızı gerçek hayatta yani cash'e yapmanız gerek. Şimdi ya yaptım mı yapamadım. Böyle bakmamız gerekiyor.
Şöyle azıcık daha uzaklaştırayım. Ha tamam, tövbe tövbe, yürü git lan buradan.
I'm gonna fuck you up hard.
Tamam, böyle oldu arkadaşlar. Buradan Style'a, Accessories, Glasses'tan buradan böyle alıyorsunuz. Kardeş bir beni bırakır mısın?
Holy shit!
Tamam, Style'ya giriyoruz arkadaşlar. Accessories. Buradan gözlüklerden bunu alıyoruz. Şapkalardan da bizim şeyi alıyoruz arkadaşlar. Kırmızıyı alıyoruz. Buradan böyle geri çıktığımızda da maskemiz gelmiş oluyor ve böylece çok kolay bir şekilde böyle bir kıyafet yapıyoruz. Bu arada isterseniz kontrol bir değişiklik var mı diye görmüş olduğunuz gibi hiçbir değişiklik yok. Ee, aynısını yaptık ve şimdi siz de gidip bunu kaydetmek düşüyor sadece arkadaşlar. Neyse, bugünlük bu kadar. Ee, daha çok böyle glitchli kıyafetler yap, e, yapmamı istiyorsanız, yani videosunu atmamı istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlara yapabilir misin yazmanız yeterli. Ne bunun gibi kıyafetler var. Yani size yapabileceğim. Şunun gibi kıyafetler var. Mesela aralarında en sevdiğim daha şimdi yaptığımız şu da var. Bunu <laughs> neredeyse hiç sevmiyorum. Ama en sevdiğim bu. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bay bay.